Merhaba, bugün 6. hafta faaliyet raporumu anlatacağım. Burada ilk başta Pandas kütüphanemizi projemize dahil ediyoruz. Ardından Matplotlib kütüphanemizi yine projemize dahil ettik. Yine veri setimizi listesi ve ile beraber projemize dahil ediyoruz. Ve ardından Türkiye'deki Country Region sütunundan veri setimiz içerisinden Türkiye ile ilgili verilerimizi, ardından İtalya ile ilgili verilerimizi projemize dahil ediyoruz. Bunun hemen ardından subplot metodunu kullanarak ard arda İtalya'daki ve Türkiye'deki ölüm ve iyileşen hasta sayısını grafiksel olarak karşılaştırmak için subplot metodunu kullanarak birbiriyle karşılaştıracağız. İlk başta subplot metodumuzu aktif ediyoruz. Df.plot subplot eşittir true ile beraber aktif ediyoruz. Ardından subplot'ta iki grafik oluşturacağımız için oluşturacağım grafik sayısını birinci satır kısmına İtalya ile ilgili oluşturacağımız grafiği yazacağımızı belirtiyoruz. Yine İtalya'daki deaths, ölen kişilerin sayısı, ardından recovered, kurtulan kişilerin sayısı, İtalyan recovered. Bu grafikteki ikisinin ortak grafik çizimini mavi renkte çizdiriyoruz. Ondan sonra bu grafiğe verdiğimiz isim İtalya'da ölen ve iyileşen hasta sayıları. Ardından X ekseninde İtalya'daki ölüm sayısı, Y ekseninde İtalya'daki iyileşen hasta sayısı. Aynı şekilde iki grafikten bir satırı yine ikinci grafiğimize de Türkiye'yi dahil ediyoruz. Hemen altına onu. Yine Türkiye'de ölen hasta sayısı ve kurtulan hasta sayılarını, rengimiz ise siyah olarak grafik çizgimizi belirliyoruz ve Türkiye'de ilgili grafiğimizin başlığı ise Türkiye'de ölüm ve iyileşen hasta sayıları olarak belirledikten hemen sonra X ekseni Türkiye'de ölüm sayısı, Y ekseni ise Türkiye'de iyileşen hasta sayısını yazdırarak plt.show ile beraber grafiğimizi Hemen burada görüyoruz. Burada grafiğimize bakacak olursak Türkiye'de iyileşen hasta sayısına göre ölüm sayısı, İtalya'daki iyileşen hasta sayısına göre ölüm sayısına oranla daha az artarak ilerlediğini grafiğimizde İtalya'ya göre Türkiye'deki ölüm ve hasta sayısını görüyoruz. Yine İtalya'daki grafiksel olarak dalgalanma daha fazla olduğunu, Türkiye'de ise daha doğrusal bir çizgide ilerlediğini görüyoruz. Bu videodaki karşılaştırmamız bu kadar grafiksel olarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.